Merhaba gençler, Kazım Hoca ile Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet gençler, yeni bir videoya tekrar beraberiz. Evet, konumuzun ismi arkadaşlar aşağı yönlü ilk hızla olan serbest düşme. Şimdi geçen arkadaşlar videomuzda serbest düşme yapmıştık. Serbest düşme neydi? E, cismin ilk hızsız yaptığı hareket. Burada arkadaşlar ilk hızlı serbest düşme. Şimdi arasındaki fark ne dediğimiz zaman birinde ilk hız var, birinde ilk hız yok. Bunda mutlaka arkadaşlar ne olacak? Yine hava direncinin olmadığı bir ortam, yani havasız ortam. Sadece farkı cismin bir ilk hızı. Yani burada bir hız olacak arkadaşlar. Yani belli bir hızla başlayacak. İlk hızlı serbest düşme hareketi olarak diyeceğiz. Yine yer çekim kuvveti yine var. Yine yer çekilmesini on alacağız arkadaşlar. Sadece yerden h yüksekliğiyle bir hızla atmış olacağız. Şimdi o zaman burada konumuzun da arkadaşlar ilk hızı olduğunu kesinlikle unutmayacağız. İlk hızda olduğu için yer çekimi etkisiyle yani hızı yine onar onar artacak. Ama arkadaşlar sadece ilk hız olduğu için bir on yani belli bir hızla başlayacağız. Ve yere ne yapacak? V ile çarpacak. Burada tabii ki önceki formülümüz neydi? V eşittir G çarpı T değil miydi? Sadece arkadaşlar buraya bir ilk hız ilave edeceğiz. Yani formülümüzde küçük bir değişiklik oldu. Ne oldu diyeceğiz o zaman. Sadece buraya arkadaşlar bir ilk hız geldi. Yoksa bu ilk hız öncekinde ilk hızsızdı. Şimdi ilk hız geldiği için bunu yapmış olacağız. Şimdi arkadaşlar öncekinde de arkadaşlar H eşittir. Ne demiştik? bir bölü iki G T kare dememiştik. İlk hız olduğu için şuraya ilk hızın aldığı yolu yazacağız. O zaman tek fark arkadaşlar ilk hızın ne olması, ilk hızın cismi artı bir yolu aldırması. Ama arkadaşlar biz bu formülü, şu özellikle şu ikinci formülü çok kullanmayacağız. Onun yerine arkadaşlar şunu yapabiliriz. Yani cismin ilk hızını yazacağız. Son hızını yazacağız. ikiye böleceğiz. Yani ortalama hızını alacağız. Çarpı zaman diyeceğiz. Yani H'ı bulurken arkadaşlar ortalama hız çarpı zaman dediğimiz zaman bu formülü kullanmamıza gerek kalmayacak. O zaman sadece arkadaşlar bize ne lazım? Bir bunu kullanacağız. Bir de arkadaşlar bunu kullanacağız. Bunu ikinciyi çok kullanmamıza gerek kalmayacak. Bakın burada bir tane dipnotumuz var. O zaman yani ilk hızda olduğu zaman ne yapıyormuşuz? İlk hızda olduğumuz zaman arkadaşlar hızın ortalamasını almamız lazım. Yani şuradaki hızla bu hızın ortalamasını alıp bunu t ile çarptığımız zaman cismin aldığı yolu bulmuş olacağız. O zaman bakın bir uygulama yapalım isterseniz. Mesela arkadaşlar bunun hızı kaç olsun? İşte yirmi metre bölü saniye olsun. Bunun hızı da arkadaşlar kaç diyelim? otuz metre bölü saniye veya otuz demeyelim, ne diyelim? elli metre bölü saniye olsun arkadaşlar. Şunu düzeltelim istersen şöyle. Hızını kaç demiştik? elli metre bölü saniye diyelim arkadaşlar. Şimdi aldığı yolu bulalım. Şimdi önce zamanı bulmamız lazım. Şimdi yirmiden elliye ne kadar hız değişimi oldu? O zaman delta V eşittir delta V hız değişimi. elliden bir yirmiyi çıkartalım. O zaman hız artışı ne kadar? otuz metre bölü saniye. Şimdi diyeceksiniz hocam yer çekimi onar onar değil mi? on değil miydi? O zaman zamanı bulurken arkadaşlar buradaki hız değişimini yer çekimine bölersek ne kadar zamanda düşünüyoruz? otuzu ona bölersek zaman o zaman üç saniye oldu.
Aldığı yolu bulurken ilk hızı alacağız, son hızı alacağız, ikiye böleceğiz, ortalaması zamanla çarpacağız. O zaman hemen yaparız. İlk hızı yirmi, son hızı elli demiştik. ikiye böldük, zaman üç dedik. yetmişin ikiye bölümü otuz beş yapar. üç ile çarparsak yüz beş metre yapacak. Bunu da bu şekilde bulmuş oluyoruz. Demek ki tek yaptığımız şey önce bir hızları farkını bulmamız lazım. Hızların farkı elliden yirmi çıkardık. Sonra bulduğumuz bu otuzu niye ona böldük diyeceksin. Yer çekim on olduğu için, çünkü üç defa on artmış. Yani otuz olması için otuzluk değişmiş, değişmesi için onar on arttığı için otuzu ona bölerek zamanı bulduk. Sonra ortalama hızını alıp zamana çarparak cismin aldığı yolu bulmuş oluyoruz gençler. Şimdi buradaki bütün sorularımızı arkadaşlar bu şekilde çözebiliriz. Şimdi cismin hareket süresini sormuş. O zaman hemen yapalım. Şimdi süreyi bulurken bir hız farkını alalım. Hemen kırktan onu çıkartalım. Ne kadar fark var? otuz metre bölü saniye. Süreyi bulurken buradaki değişimi yer çekimine bölmemiz lazım. Niye yer çekimi? Çünkü onar onar arttığı için otuzu ona bölüyoruz. üç saniyede yere düştü. O zaman zamanı üç bulduk. Aldığı yolun sıfır. Aldığı yolu o zaman şöyle böleceğiz. H eşittir ortalama hız çarpı zaman. Ortalama hız ne demektir? Cisimlerin hızlarını topla. on ile kırkı topla. Ortalama için ikiye böl. Kaç saniye geçti? üç saniye geçti. elli bölü ikiden yirmi beş çarpı üçten arkadaşlar cisim yetmiş beş metre ne yapmış oldu arkadaşlar burada? Bu şekilde yol almış oldu diyoruz. Şimdi devam edelim sorularımıza. Şimdi burada bir tane yorum sorumuz var. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Yine hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda H kadar yükseklikten iki yüz gram kütleli bir K taşı ile ilk hızsız, ilk hızsız yirmi kilogram kütleli L tüyü aşağı yönlü V sıfır hızıyla serbest düşme yapıyor. Yani birinin ilk hızı var, birinin ilk hızı yok. Yani arkadaşlar bu sıfırdan başlıyor. Bunun da yere aşağı doğru belli bir hızla başlıyor. İvmeler, ivmeler arkadaşlar her zaman ondur. Yani her ikisi için de on. Aynı ortamda olduğu için on metre bölü saniye. Şimdi yere düşme süreleri. Şimdi arkadaşlar bu ilk hızsız düşüyor. Bu ilk hızla. Hangisi önce düşer? Tabii ki T L daha önce düşer. Onun için T L'nin süresi daha küçüktür T K'dan. Çünkü T K ilk hızlı olduğu için daha geç düşer. T süre sonra yere olan uzaklıkları. Şimdi hangisi daha yere yakın olur arkadaşlar? İlk hızlı olan yere daha yakın olur. Yani L burada olur. K burada olur arkadaşlar. Çünkü K daha geç düşer. L'nin ilk hızı var. O zaman yere olan yükseklikleri ne oldu? H K arkadaşlar. H K H L'den ne yaptı? Yüksek oldu. O zaman H K H L'den daha yukarıda kaldı. T süre sonra hızları. T süre sonra hızları. L'nin ilk hızı olduğu için L'nin hızı K'dan ne olur gençler? Daha büyük olur. O zaman çünkü L ilk hızla başlıyor. İlk hız olan daha hızlı olur.
T süre sonra aldıkları yol. T süre sonra aldıkları yol. Tabii ki burada L'nin aldığı yol her türlü K'dan büyük. Çünkü L'nin bir ilk hızı var ama bunun ilk hızı olmadığı için L K'dan daha fazla yol almış olur diyoruz. Şimdi geldik buradaki sorumuza arkadaşlar. Şimdi sorumuzu incelediğimiz zaman, incelediğimiz zaman arkadaşlar sorumuzu şöyle bakalım şöyle bir. Şimdi demiş ki hava sürtünme önemsemediği ortamı taş yerden yetmiş beş metre yükseklikten yine ilk hızla atılıyormuş. seksen metre bölü saniye hızla yere çarpıyor arkadaşlar. Buna göre cismin V sıfır ilk hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi gençler dikkat ederseniz soruda cismin yere çarpma hızı seksen metre bölü saniye demiş. Yani cismin şuraya çarptığı hız seksen metre bölü saniye. Şimdi eğer cisim serbest bırakılsaydı, yani sıfırdan bırakılsaydı arkadaşlar, sıfırdan bırakılsaydı, yani şuraya kadar arkadaşlar yere çarpma e, hızı, yani yere çarpma hızı seksen olsaydı o zaman biz nasıl yazardık o zaman? Kaç saniye geçerdi? Tabi sıfırdan bırakılmış gibi düşünelim. O zaman sekiz saniye. Neden? Hızı onar onar artacağı için sekiz saniye. sekseni yani ona bölersek sekiz saniye olur. O zaman önce şöyle bir inceleyelim istersen. İlk saniyede beş giderdi. İkinci saniyede yirmi beş olurdu. on beş olur. Yanlış yazdık arkadaşlar. yirmi beş oluyor burada. Sonra otuz beş, sonra kırk beş, elli beş, altmış beş ve yetmiş beş arkadaşlar. Bakın burada ne yaptık? Gördüğünüz gibi bir yetmiş beş karşıma çıktı. Burada yetmiş beş yazıyor değil mi arkadaşlar? O zaman demek ki cisim bu son saniyesi. Son saniyesinde demek ki arkadaşlar buradaki yüksekliği bize verirken ne yaptı? Şu son saniyeyi vermiş. Yani şurayı vermiş. Adam buradaki hızını soruyor. O zaman buradaki hızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki arkadaşlar buradaki hızı yedinci saniyedeki hızı yedinci saniyedeki hızı kaç yapar o zaman? yetmiş yapar. Şimdi bunun şöyle bir sağlamasını daha yapabiliriz arkadaşlar. yetmişten seksene kaç on artmış? Bir saniye. Demek ki bir saniye var arkadaşlar. Aldığı yolu bulurken biz ne yapıyorduk? seksen ile yetmiş beşi topluyorduk. ikiye bölüyorduk. Bir saniye olacak. Bundan çarpıyorduk arkadaşlar. Tabii ki o zaman şuradaki yetmiş diyeceğiz. seksen ile yetmiş toplamı yüz elli, yarısı ne yapar? yetmiş beş. yetmiş beş çarpı birden o zaman yetmiş beş metre olduğunu bulmuş oluyoruz. O zaman burada demek ki arkadaşlar yetmiş olmasının sebebi demek ki son bir saniyesinde yetmiş metre alacağı için orada yedinci saniyedeki hızıyla gelmiş oluyor diyoruz. Şimdi geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle. Şimdi e, sorumuzu şöyle bir incelediğimiz zaman arkadaşlar. Şimdi ne demiş bize? Kütlesi dört kilogram olan cisim T sıfır anında H kadar yükseklikten aşağı yönlü yirmi metre bölü saniye hızla atılıyor. beş saniye havada kaldığına göre bize e, diğer durumların soruyor. Şimdi cismin beş saniyede havada kaldığını biliyoruz. Şimdi beş saniyede arkadaşlar acaba şimdi yere çarpma hızı kaç olur? Yere çarpma hızı kaç olur? yirmi vardı. beş saniye sonra her saniyede on artacak. O zaman her saniyede on artacağı için arkadaşlar on kere beş o zaman elli metre bölü saniyelik bir hız değişimi olur. O zaman burası kaç oldu arkadaşlar? yetmiş metre bölü saniye oldu. Çünkü zaten başlangıçta yirmi vardı gençler. yirmiye beş saniye sonra yetmiş metre bölü saniye hızla çarpar. iki saniye sonra hızı kaç olur? O zaman şöyle yapalım, tekrar soruyu. Şimdi ilk hızı burada yirmi. iki saniye sonra cismin hızı kaç olacak? Her saniyede ona kırk olacak o zaman. Buradaki o zaman hızı sormuş. O zaman buradaki hızı kaç oldu? kırk metre bölü saniye. O zaman bunu bulduk. O zaman burası A şıkkı oldu arkadaşlar. Şöyle dedim, karıştırmayalım. Atıldıktan üç saniye sonra yolu kaç olur? Şöyle yapalım. Yine ilk hızı yirmi. Atıldıktan üç saniye sonra. üç saniye sonra her saniyede on artacak. üç saniyede otuz artar. otuza yirmi eklerse kaç oldu? elli metre bölü saniye. O zaman niye otuz ekledik? Çünkü üç saniyede hızı on artacağı için. Aldığı yolu soruyor. O zaman şöyle yapalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? yirmi ile elliyi topluyorduk. ikiye bölüyorduk. Ve kaç saniye geçmişti burada? Zaman olarak üç saniye geçti. üçe çarpıyoruz. yetmiş bölü iki otuz beş. otuz beş çarpı üçten o zaman cismimiz kaç metre oldu? yüz beş metre oldu. H yüksekliği kaç metre? Şimdi o zaman bu da B şıkkı oldu. C şıkkını da şuraya yapalım gençler. Karışmasın, şöyle yapalım. Şimdi toplamda yükseklik kaçtır? Şimdi buradan buraya kaç saniye geçmişti? Zamanı beş vermiş zaten. Ve yetmişten yirmi çıkarsak elli, elli ona bölsek beş. O zaman aldığı yolu bulurken cismin ilk hızı, son hızı topla ikiye böl, zamanla çarp. O zaman ilk hızı kaç? yirmi. Burada gördüğünüz gibi. yetmiş son hızı oldu. ikiye böldük. beş saniye geçti. doksanı ikiye bölersek kırk beş olur. Şimdi kırk beş çarpı beşten o zaman iki yüz yirmi beş metrelik bir yol almış olur. Burası da arkadaşlar iki yüz yirmi beş metre olarak bulmuş oluyoruz. Geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle. K cismi yer çekimi ivmesinin yine on olduğu bir ortamda H yüksekliğine on metre bölü saniye hızla düşey aşağı atılıyor. Havada dört saniye kaldığına göre ikinci saniyedeki ivmesi kaçtı? İkinci saniyedeki ivmesi gençler her zaman ondur. İvme değişmez. Artık bunu öğrendik değil mi? on metre bölü saniye kare. Üçüncü saniyedeki hızı kaçtır? Şimdi üçüncü saniyede, şimdi ilk saniye ilk başta onda başlıyor. Üçüncü saniyede üç saniye geçmiş oluyor o zaman. otuz artacak çünkü her saniyede arkadaşlar on. Yani on çarpı üçten otuz artması gerekiyor. Bak otuz artması. ona otuz eklersek kaç olur? kırk metre bölü saniye. O zaman üçüncü saniyede hızı kırk metre bölü saniye oldu. H yüksekliği kaç metredir diyor. Cismin dört saniye düştüğünü söylemiş. dört saniye düşerse hızı ne olur arkadaşlar?
elli olur. Nereden elli olur? Çünkü dört saniyede düştüğü için arkadaşlar her saniyede ne yapıyordu? on artıyordu. O zaman kırk artacak. ona kırk eklersek elli olur. Şimdi buradaki h'ı bulalım arkadaşlar. O zaman hemen bulalım. İlk hızı on, son hızı elli. Topla ikiye böl. Kaç saniye geçmişti burada? dört saniye. Burada dört saniye göre yapıyoruz. dört ile çarpalım. altmış bölü iki otuz. otuz çarpı dörtten o zaman cismin yüksekliği yüz yirmi metre olmuş oluyor diyoruz gençler. Şimdi geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle: sürtünmenin önemsiz olduğu ortamı H yüksekten yirmi ile atılmış. iki saniye sonra çarpıyor. H'ı kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki saniye sonra hızı ne demiştik? Her saniyede on artıyor. iki saniyede G T'den on çarpı ikiden yirmi metre bölü saniye artış gösterdi. E yirmi vardı hocam. yirmi daha arttı. Kaç oldu? kırk metre bölü saniye oldu. Yolu bulurken ortalama hız çarpı süre. Bir şeyin ortalaması nasıl bulunur? Hızları topla, ikiye böl. yirmi ile kırkı topla, ikiye böl. Kaç saniye geçmişti? iki saniye geçmişti. Bu ikiler gitti. O zaman toplam yolumuz burada altmış metre oldu diyoruz gençler. Şimdi geldik başka bir sorumuza. Yine sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda aşağı yönlü ilk hızlı serbest düşme. Ya ilk hızı var arkadaşlar. Hız zaman grafiğini vermiş. İlk hızı kaçtı? İlk hızı burada gözüküyor gençler. yirmi. Yani cisim yirmi metre bölü saniye hızla aşağı doğru böyle arkadaşlar geliyor. Ve yere ne yapıyor? Düşüyor. Yere düşüyor. Kaç saniyede? V ile düşüyor. Kaç saniyede? beş saniyede. Zaman da vermiş gençler. beş. O zaman ilk hızı burada yirmi yazalım. Zaten grafikten gözüküyor. üç saniye sonra sürati kaç olur? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi e, burada tabii ki ilk hızı kaçtı? yirmi idi. Her saniyede on artacak. O zaman üç saniyede kaç artacak? otuz artacak. O zaman bir otuz daha ekleyelim buraya. O zaman ne oldu? elli metre bölü saniye oldu. üç saniyedeki aldığı hız. Evet. üçüncü saniyede kaç metre yer değiştirir? Şimdi şöyle yapalım gençler. Şimdi ilk saniyede yirmi. Şimdi ilk yirmi ile başlıyor. Sonra hızı otuz oluyor. Sonra arkadaşlar hızı kırk oluyor. Sonra arkadaşlar üçüncü saniyede kaç oldu? Burada elli oldu. Bize dedi üçüncü saniye. Şimdi burada dikkat edelim. Burası arkadaşlar birinci saniye. Burası ikinci bir saniye. Burası üçüncü bir saniye. Biz arkadaşlar şurayı soruyor. Yani şuradaki mesela yani şu kısmı soruyor gençler. Burada kaç metre gelmiştir? O zaman burada hemen şöyle otuz ile kırkı toplayalım. ikiye bölelim. Burada yine bir saniye geçmedi. Bir saniye çarpalım. yetmiş ikiye bölelim. otuz beş H eşittir. Burada otuz beş metre bulmuş oluyoruz. Çünkü burada son üçüncü saniyede o bir saniye aralığını sormuş oluyor.
Geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle. Demiş ki sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda K noktasından V hızla geçen cisim L noktasından iki V ile M noktasından beş V ile geçiyor. K L uzunluğu H bir, L M uzunluğu H iki ise H bir H iki oranı kaçtır? Şimdi hani rakam vermesine gerek yok. Sonuçta V bir rakama V'ye on diyebilirsiniz. iki V'ye yirmi diyebilirsiniz. üç V'ye de elli diyebilirsiniz gençler. Şimdi bize o zaman burada zamanlar bulalım. ondan yirmiye hızı yirmi olmuş. O zaman burada bir saniye geçtiğini varsayalım. yirmiden elliye otuz artmış. O zaman burada üç saniye geçmiştir. H biri bulurken, yani şu arayı bulurken şöyle yazalım. Şimdi hızı ondan yirmiye geldi. on ile yirmiyi topla ikiye böl. Bir saniye geçti. bir ile çarptık. otuz iki, on beş, on beş kere bir, o zaman on beş metre. H ikiyi bulalım arkadaşlar. yirmiden elliye, yirmi ile elliyi topla ikiye böl, üç saniye geçmişti. Çünkü burada üç yazıyor. yetmiş ikiye bölürsek otuz beş, otuz beş çarpı üçten arkadaşlar yüz beş metre. Bakın ortalamamız arkadaşlar bütün soruları çözdürüyor. Evet, devam edelim. Burada bir sorumuz daha var. Sürtünme önemsemediği ortamda yerden H bir yükseklikten K cismi serbest bırakılıyor. Serbest bırakılıyor. Yani ilk hızsız, diğeri de ilk hızlı aşağı atılıyormuş. Hızları otuza elli ile çarpıyormuş. Yüksekliklerini soruyor. Şimdi dikkat edin gençler. Bunun birinin ilk hızı yok, birinin ilk hızı var. Şimdi bunlar arkadaşlar H bir H ikilerini sormuş. Bunu bulabiliriz. Bu sıfırdan otuza kaç saniye geçti hocam diyeceksiniz. üç saniye geçti. beş, on beş, yirmi beşten o zaman H birin toplamı kırk beş metre bulduk. otuzdan elliye kaç hız değişimi oldu? elliden kırk, onu çıkardık. elliden onu çıkarırsak kırk metre bölü saniye. Zamanı bulurken kırkı ona bölmüyor muyuz? O zaman dört saniye geçti. Bunun aldığı yolu bulurken H iki eşittir. İlk hız olduğu için ilk hızı topluyoruz. elli ile ortalamasını alıyoruz. iki, zaman dört, altmış bölü iki kaç yapar? otuz. otuz çarpı dörtten bu da yüz yirmi metre. H iki burada ne yapar gençler? Yol alır diyoruz. O zaman H iki de burada kaç oldu? yüz yirmi metre bulmuş oluyoruz. Evet, geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Şimdi ne demiş bakalım bize. Şimdi bize birincisinde yine sürtünmenin önemseme H bir yüksekten serbest bırakılan K cismi iki V hızıyla yere çarpıyor. H iki yüksekten üç V hızıyla bırakılan ilk hızla atılan cisim aynı sürede yere çarpıyormuş. H iki H bir oranı kaçtır demiş.
Şimdi aynı sürede çarptığını söylemiş. Şimdi bunun arkadaşlar iki V olduğu için biz buna yine yirmi diyelim. yirmi ne olsun? iki saniye olsun. Aynı sürede dediği için o zaman burada iki saniye geçsin. Buna da üç V yerine otuz yazabiliriz. iki saniyede o zaman hızı yirmi artacak. yirmi artarsa buraya geldiğinde ne olacak arkadaşlar? elli olacak. Şimdi artık gerisini bulabiliriz. iki saniyede ne yapar? Bu serbest düşme yaptım. beş, on beş yaptı. Çünkü bunun ilk hızı yok. sıfır. O zaman H bir burada yirmi metre. Ama H iki ilk hızlı. O zaman ne yapıyorduk? otuzu alıyorduk. elliyi alıyorduk. ikiye bölüyorduk. Zamanla çarptık. O zaman H iki kaç oldu gençler? Burada seksen metre oldu. O zaman H ikiyi de burada seksen metre bulduk. Oranını yazarsak buradan bir bölü dört olarak bulmuş oluyoruz. Geldik başka bir sorumuza. Sorumuzu şöyle hızlıca okuyalım gençler. İlk cismi seksen metre bölü saniye hızla atılıyor. Y cismi serbest düşme yapacak şekilde aynı yükseklikten bırakılıyormuş. Aynı anda yere çarpıyorlarmış. Yani süreleri aynı. İlk cismi Y cisminden kaç saniye sonra atılmıştır? Evet. Şimdi arkadaşlar birinin ilk hızı var, birinin ilk hızı yok. Önce Y cisminin kaç saniye düştüğünü buradan bulabiliriz. Şöyle yapalım arkadaşlar. beş diyelim o zaman. Bu serbest düşme yaptığı için ilk hız olmadığı için beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş ve elli beş. Toplam altı saniye olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman Y'nin burada altı saniye düştüğünü biliyoruz. Şimdi bunun bırakıldığı yükseklik yüz seksen ama <clears throat> ilk hızı seksen vermiş arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki süre bilinmiyor. Son hız da bilinmiyor. Burada şey yapacağız. Şimdi şöyle yapalım. Burada formül kullanmamız lazım. Şimdi formüllerimiz neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. bir bölü iki G T kare formülümüzü hatırlıyoruz değil mi? İlk hızı olduğu zaman V sıfır çarpı T. Sadece ilk hızı katıyoruz. Buradan arkadaşlar T'yi bulmaya çalışıyoruz. O zaman aldığı toplam mesafe yüz seksen. İlk hız biliniyor. seksen çarpı T artı G'yi de burada on aldık. Buradan beş T kare. Şimdi bu denklemi düzeltelim arkadaşlar. Hepsini beşe bölelim. yüz sekseni beşe bölersek kaç olur? otuz altı. sekseni beşe bölersek kaç olur arkadaşlar? on altı mı olur? on altı olur. Bunu da beşe bölersek T kare olur. Denkleme girdi. T kare artı on altı T eksi otuz altı eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar bu denklemi nasıl çözebiliriz? Şimdi, şimdi burada evet burada ikinci de denklemi çözeceğiz. Toplamları, çarpımları burası on sekiz çarpı eksi iki diyelim. Çarpımları burası, toplamı ortası vermesi lazım. O zaman T artı on sekiz çarpı T eksi iki. Bu ikinci de denklem çözümüdür arkadaşlar. sıfır verecek, yani çarpımları otuz altıyı verecek. Toplamları on altı. on sekiz eksi iki de on altı yaptı. Tabii burada arkadaşlar pozitif almamız lazım. Yani t eksi iki sıfır ise t'miz kaç geldi? iki geldi. O zaman burada tx de kaç geldi? iki saniye geldi. Aradaki hız zaman farkını söylüyor. Zaman farkı ne olur arkadaşlar? Buradaki zaman farkı bir altı bir iki ise arada dört saniyelik bir zaman farkı varmıştır diyor. Yani X cismi Y'den dört saniye sonra atılmıştır diyebiliriz. Şimdi geldik başka bir sorumuza. Yine arkadaşlar ilk hızlı bir hareket sorusu. Şöyle diyelim. Sorumuz ne? on metre bölü saniyelik hızımız var. Yere kırk metre bölü saniyede çarpmış. Hareket süresini sormuş. Atıldığı yüksekliği sormuş. Yine klasik bir soru. Hemen arkadaşlar süreyi bulalım. Süreyi nasıl buluyorduk? kırktan onu çıkar otuz oldu. Hemen bunu arkadaşlar hızın değişimine yani yer çekimine böldüğümüz zaman otuzu ona bölersek kaç saniyede geçtiğini bulmuş oluyor. üç saniyede geçti. Yüksekliği hemen bulalım. Yüksekliği ilk hız olduğu için onu al. Son hızı al. Topla ikiye böl çarpı zaman. elli bölü iki yirmi beş, yirmi beş kere üç o zaman yetmiş beş metre yapmış oluyor. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Bu ne demiş arkadaşlar? H yüksekliğinden yine cisim atılıyor. yirmi ile atılıyor. iki saniye sonra yere çarpıyor. H yüksekliği kaçtır diyor. Hemen iki saniye sonra yere çarpıyor. iki saniyede o zaman ne yapacak? İlk hızı yirmi. iki saniyede yirmi artacak. yirmi eklersek kırk metre bölü saniye. H'ı sormuş. yirmiyi al. kırkı al. ikiye böl çarpı zaman. Zaman ne? Zaman da hocam iki saniye zaten. iki saniye vermiş. altmış iki bölümü otuz yapar. otuz çarpı ikiden buradan da altmış metre gelmiş oluyor diyoruz. Bakalım başka sorumuz kaldı mı gençler? Evet, başka sorumuz kalmadı gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı destekleyelim. Mutlaka arkadaşlar arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Videolarımızın devamını bekliyorsak mutlaka yorumlarımıza yorum yazmayı unutmayalım. Herkese şimdiden ikinci sınavda başarılar diliyorum.